Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin uydu ve uzay politikası ve 2053 hedefiyle ilgili açıklamalar yaptı. Daha önce yer gözlem uydumuz RASAD'ı kendimiz tasarlayıp üretmiş ve 2011 yılında Rusya'dan uzaya fırlatmıştık. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçları için kendi tasarımımız olarak geliştirdiğimiz Göktürk 2 uydusunu da 2012'de Çin'den uzaya göndermiştik. Hava kuvvetlerimizin yanında pek çok kurumumuz için önemli veriler sağlayan Göktürk 1 uydusunu ise 2016'da Fransız Guyana'sından fırlatarak uzaydaki yerini almasını sağlamıştık. Amacımız 2022 yılında ülkemiz tarafından üretilen ilk haberleşme uydusu olan TürkSat 6A'yı uzaydaki yerine yerleştirmektir. Bu uydu çok gelişmiş teknolojik donanıma sahip önemli bir projedir. Yine önümüzdeki yıl kendi tasarımımız ve üretimimiz olan İMECE isimli yüksek çözünürlüklü gözlem uydumuzu da inşallah uzaya yolcu edeceğiz. İnsanlığın geleceğinde uzay çalışmalarının sahip olacağı önemli yeri şimdiden görüyor ve buna göre stratejimizi belirliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan önlerindeki 10 yıl içerisinde ülkeye kazandıracakları uyduları, insan kaynağına ve uzay sanayine yönelik projeleri bu programda ortaya koymuş olacaklarını belirterek uydu alanında mikro uydular giderek öne çıkıyor. Biz de hem mikro uydu geliştirmede hem de bu uyduları ülkemizden uzaya gönderme konusunda yoğun hazırlık içerisindeyiz. Bu amaçla ülkemizde bir mikro uydu fırlatma tesisi kuruyoruz. Kamu kurumlarımızın, üniversitelerimizin ve özel sektörümüzün uydu geliştirme faaliyetlerini de destekliyoruz. Özellikle gençlerimizin bu konuda heyecanlarını ve gayretlerini memnuniyetle takip ediyoruz diye konuştu. Her konuda olduğu gibi teknoloji alanında da mücadelelerini mensubu oldukları kadim medeniyetin ve kadim kültürün çizdiği sınırlar içinde verdiklerini ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle devam etti. İstikametimizi hırsımıza değil aklımıza, nefsimize değil vicdanımıza bakarak belirliyor, kararlarımızı bu ölçüye göre veriyor, adımlarımızı buna göre atıyoruz. Bu ilkeli ve onurlu duruşun bir bedeli varsa onu da ödemekten asla çekinmiyoruz. Türkiye'nin son dönemde verdiği tarihi demokrasi, kalkınma ve özgürlük mücadelesinin her safhası işte bu duruşla yönetilmiştir. Milletimizin bizden ne pahasına olursa olsun refah, ne pahasına olursa olsun güç değil, medeniyetimize ve tarihimize yakışır bir gayret beklediğine inanıyoruz. Ülkemizin önüne koyduğumuz 2023 hedeflerini bu anlayışla belirledik. Gençlerimize de aynı anlayışla 2053 vizyonumuzu emanet ediyoruz. Şayet 2053'te Türkiye her alanda söz sahibi bir güç olacaksa bunu diğer insanların omuzlarına basarak tepelerini çiğneyerek değil, onlarla birlikte başaracaktır. Şayet 2053'te Türkiye uzayda hakim bir güç haline gelecekse bunu yerin ve göğün sahibinin emanetine hürmet idrakiyle yapacaktır.
Bize düşen görev her alanda olduğu gibi uzay çalışmalarında da kendi faaliyetlerimizi ve yeni nesillere bırakacağımız mirası uygun şekilde inşa etmektir. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır diyerek sözlerini bitirdi.